Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi WhatsApp yeni bir sözleşme yayınladı ve bu sözleşmeyi kabul ettiyseniz, vazgeçmek istiyorsanız bu videoyu izlemeye devam edin. Ekstra olarak WhatsApp'a alternatif uygulamaları sizlere tanıtacağım. Hangisinin menüsü güzel, hangisinin yazma hissi daha iyi, en iyi deneyimi hangi uygulama size sunuyor, bunlara bakacağız. O zaman hemen videoya geçelim. Öncelikle WhatsApp'ta çıkan sözleşmeyi kabul ettiyseniz yapabileceğiniz tek bir şey var. Bu da hesabınızı silmek. Çünkü şu anda sözleşmeyi geri çekme gibi bir durum yok. Eğer WhatsApp hesabınızı silmeyi bilmiyorsanız da ayarlara gidip hesap sekmesine bastıktan sonra hesabımı sil sekmesine basarsanız aşağıda kırmızıyla yazılı hesabımı sil butonu var. O butona bastığınız zaman hesabınız silinecek ve Facebook'a aktarılan bilgileriniz durdurulmuş olacak. Bu şekilde önlem alabilirsiniz. Şimdi ise WhatsApp'tan çıktıktan sonra hangi uygulamaları kullanmanız gerektiğini ya da şöyle söyleyeyim, hangi uygulamalar işinize gelir onlara bakacağız. Tek tek inceleyeceğiz. İlk olarak Kik'le başlıyorum. Kik güzel bir uygulama fakat içerisinde banner olarak reklamlar barındırıyor. Bu da kullanım deneyimini bence düşürüyor. Çünkü orada reklamı görmek açıkçası benim hiç hoşuma gitmedi. Sohbet kutucukları böyle görünüyor ve yukarıda yine bir reklam var ve bu reklamın olması benim canımı sıkıyor açıkçası. Yazma hissi güzel. Mesela GIF bölümüne bakalım. GIF'ler direkt yollanabiliyor mu? Güzel. Stickerlar var. Bakın bu stickerlar, birkaç uygulama daha var ve bu benim çok hoşuma gitti. Ekranda duruşu falan çok güzel. Ve bakın burada birbirinizle video falan izleyebiliyorsunuz. Ama bir şey söyleyeceğim. Reklam yüzünden kullanım deneyimim çok düşüyor. O yüzden ben kullanmam. Muhtemelen siz de kullanmayacaksınızdır. O zaman hemen ikinci uygulamamıza geçiyorum. Viber ya da Viber, hangisini söylüyorsanız. Menüsü aşırı basit. Ayarlarına geldiğimiz zaman görünüm kısmı çok önemli açıkçası. Ben bazen uygulamada sıkılıyorum ve görünümü çok sık değiştiriyorum. O yüzden uygulamaların sunduğu seçenekler benim için çok önemli. Burada siyah, koyu mavi ve klasik beyaz fona geçirtebiliyor. Aşağıda arka planı değiştirebiliyoruz. Burada bir sürü arka plan seçeneği var. Sanırım bunu seçeceğim. Bu çok hoş duruyor. Sohbete bakalım. Daha önce burada denemiştim. Yazıp yollama hissi ve arka planla bakışma çok hoş. Bunun stickerları çok güzel. <laughs> Yani böyle bastığın anda direkt yollaması ve orada böyle bir çıkartma gibi olması benim çok hoşuma gitti. Yani bunu kullanan çok fazla arkadaşım olsa kesinlikle kullanırdım. Fotoğraflar, gifler, bir sürü burada seçeneğimiz mevcut. Kendi gifimizi oluşturabiliyoruz. Hatta burada bir oylama falan bile yaratabiliyoruz. Sesle sohbet ya da ufak bir görüntülü sohbet seçeneği de mevcut. Açıkçası Viber ya da Viber benim çok hoşuma gitti. Kullanılabilir.
Üçüncü olarak telegram, şu anda herkesin muhtemelen kullanacağı WhatsApp'tan sonraki olan uygulama telegram da benim çok hoşuma giden uygulamalar arasında. Öncelikle bunun görünümüne bakmak istiyorum. Burada gece ya da renkli gece gibi seçenekler var. Öncelikle geceyi seçeceğim. Ve burada ya o kadar çok ayar sunmuş ki sohbetin içerisine dair. İnanılmaz eğlenceli. Yani sıkıldığınız vakit habire bir şeyleri değiştirerek sohbet içerisinde eğlenebilirsiniz. Yani inanılmaz arka planlar var. Eğlenceli arka planlar var. Ben bunu seçeceğim. Ve işin ilginç kısmı şu ki sohbet balonunun köşelerini yumuşatıp sertleştirebiliyorsunuz. Açıkçası ben bunu ilk defa görüyorum ve uygulama simgesini de değiştirebiliyorsunuz. İnanılmaz. Bu çok eğlenceli geldi bana. Burada da şimdi mesaj yazma deneyimini deneyimleyeceğiz. <laughs> Tekerleme gibi. Bu Telegram'ın emojileri mi artık ya da stickerları mı diyeyim, çok iyi. Yani kullandığım kadarıyla bu gifler falan yani o kadar hızlı kullanılıyor ki hemen her şey parmağımın ucunda. O açıdan çok iyi olmuş. Telegram kesinlikle kullanılacaklar arasında. Bir diğeri Line. Ben Line'ın çok kullanılacağını düşünmüyorum açıkçası ama öncelikle bir ayarlara girip bir bakalım. Ayarlarında görünümle alakalı pek bir seçenek yok. Yani bize ne sunuyorsa yok. Buradaymış. Tamam. Temalar. Temalar burada ama bunlar ücretli mi? Para vermemiz gerekiyor galiba. Bilmiyorum. Böyle coin gibi altın vardı. Sohbet kısmı da güzel, eğlenceli gibi duruyor. Burada bir takım stickerlar falan filan var. Bir şeyler var. Eğlenceli kurbağa, ördek, emoji gibi basıp yollayabiliyoruz. Çok sade. Favorim hala Telegram ya da Viber. Wire var. Açıkçası Wire kullanılabilir. Çünkü çok modern bir tasarımı var ana menüsünde falan filan. Ve buradan arkadaşlarınızla sohbet edebilirsiniz. Çok eğlenceli olabilir bunu kullanmak. Ama bence sıkıcı. Bir uygulamayı eğlenceli yapan şey içindeki küçük detaylardır. Bakın burada parmağınızla bir şeyler yazıp karşı tarafa gönderebiliyorsunuz. GIF atabiliyorsunuz ama bunu GIF'i yollamak bir sürü şeye basman gerekiyor. Yani bastığım anda GIF gitmiyor. Sesli mesaj yollayabiliyoruz, fotoğraf yollayabiliyoruz. İçinde bulundurması gereken bütün özellikleri bulunduruyor. Şimdi sırada Elon Musk'ın da önerdiği Signal var. Signal açıkçası bana Çok sade geldi. İnanılmaz derecede sade. Ama bu sadelik bence bir güzellik katıyor. Görünümünü çok fazla değiştiremiyoruz. Aydınlık yapıp karanlık yapabiliyoruz. Şimdi bir aydınlıkta kalsın. Çok bir seçeneğimiz yok. Sticker yok. GIF yok. GIF varmış. <laughs> Ama GIF'e ulaşmak aynı WhatsApp'taki gibi. Bilmiyorum. Ve Bip var. Bip bizim uygulamamız. Bir kere Bip'in problemi çok büyük bir kargaşa hakim içeride. Her telden şey var. Yani bir sosyal medya uygulaması mı, bir chat uygulaması mı, iletişim uygulaması mı, ne oldu belli değil. Bir sürü şey var. Turkcell'in hediye 1 GB yarışmaları, bir sürü topikler var burada. Her şey karma karışık. O yüzden bu benim çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Yani kullanım deneyimi olarak bana müthiş gelmediği için ben Bip'i de kullanacağımı sanmıyorum ama şöyle bir mesaj yazalım. Mesaj kısmında da bir stickerlar, gifler, sesli bir mesaj yok. Sadece mesaj yazabiliyoruz ama arama yapabiliyoruz burada. Telefonla arama. Onun haricinde pek de bir şey yok gibi. Bunların hiçbirisini de kullanmak istemiyorsanız size tavsiyem Skype kullanmak. Bir dönem Windows Messenger vardı. Messenger tarih olduktan sonra bir süre Skype kullanmıştık. İstiyorsanız Skype'ı da kullanabilirsiniz. Bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıya hangi uygulamayı kullanacağınızı yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.